Merhaba dostlarım, merhaba derin düşünen insanlar, merhaba içselliğe dönmüş olan meraklı varlıklar. Biliyorsunuz ben Arıza Adam UFO diye bir YouTube kanalı da açtım ek olarak. Çünkü Nisan 2020'den itibaren bir şekilde bilinç perdelerimin bir kısmının kalkmasıyla birlikte çeşitli UFO yani uzaylı araçları gözlemlemeye başladım. Bu konunun esas benim için önemi algılamamdaki çeşitlilik ve sınırsızlıktır. Ancak zaman zaman kameralarıma da çeşitli uzay araçları yansımaktadır. Arıza Adam UFO olarak YouTube'a search'e yazarsanız zaten kanalımda gerek yarı materyalize gölge UFO'ları gerek materyalize disk şeklinde metal UFO'ları görebilirsiniz. Bu videomun başında özellikle bir konuşma yapma gereği gördüm. Çünkü yarı materyalize yani yarı saydam görünen gölge UFO'lar playlisti adı altında birçok videoma rastlayacaksınız. Bunların görüntülerinin siyah şekilde ve yarı saydam olan görüntülerinin ilk başta kendim bile objektifimdeki kir olduğunu düşünmeme rağmen sonradan tabii ki birebir etkileşim halinde gerçekleştirdiğim çekimlerden anladım ki bunlar kesinlikle kir değil. Bunlar sadece kendilerini tam olarak materyalize şekilde göstermeyen ileri bir ırkın araçları diye emin oldum. Bir süredir doğrudan metalik diskler kamerama kaydolmamakta. Her çektiğimde yani yaklaşık gün aşırı bir 5 dakikamı ayırıp çekiyorum. Çekerken de bir şey görmeden çekiyorum. Çünkü benim yolumda, benim içsel yolumda ve adanmışlığımda tamamen şüpheyi atarak bir teslimiyet söz konusudur. Dolayısıyla bu anlamda benle irtibatlı şekilde, haberli olarak kendini bir şekilde gösteren bu ırk, bu yüksek titreşimli, yüksek seviyeli uygarlık hemen hemen her çekimimde kendini gösteriyor. Yani bu biraz kişisel bir bağ tabii. Çünkü dikkat ederseniz bakacaksınız ya bu kir değilse kamerayı çevirdiğinde nasıl o 3 tane birden UFO dediğin gölge böyle seninle birlikte dönüyor. Kir olmalı ki dönüyor filan diye düşünenleriniz olabilir.
Bunun böyle olmadığını da biliyorum. Çünkü bazı bağlantılar doğrudan kadim geçmişleri dolayısıyla derin uzaydaki ırklarla zaten bağa sahiptirler. Yani bazılarımız böyleyiz. Bazı temasçılar zaten böyle. Bazı kanallık yapan medyumlar böyle. Yani bir şekilde hepimizin sonsuzda kim bilir nereden nereye bağlantıları var ve şu an son görevlerimizi icra etmek üzere dünyanın bu son döneminde buradayız. Benim de böyle bir olayım var. Yani şöyle diyeyim, bu ırk artık dünya üzerinde tabii ki birçok dostumuzla irtibattadır. Ben de bunlardan biriyim. Benim üzerimden, benim çekimlerimde kendilerini gösteriyorlar. Bu arada kameramı çevirdiğimde de bazen onların da birlikte böyle hani sanki belli olmamak için, kirmiş izlenimi bırakmak için dönmesi, bu bir aldatma amaçlı değil kanımca, kişisel düşüncelerim bunlar. Bunlar gerçekten sürekli benimle irtibatta olan, hani bir bakıma beni kollayan, gözetim altında tutan birkaç ulvi uzaylı dostumuzun araçları. Yani sürekli baktığım yerde görebilmem veya işte kamerama çevirdiğim yerde tekrar aynı şekilde öyle hareket etmeleri ve öyle kaydolmaları kanımca bunu belli ediyor. Çünkü algı düzeyine geldiğimizde size gösterebildiklerimden çok daha fazlasını istediğim her an, hatta istemediğim zaman bile küçük ışıklar halinde sürekli çalışırken göklerimizde gözlemleyebiliyorum. Bundan dolayı da çok memnunum. Bu zamanda bunları anlatmak, bir fark yaratmak, bir ayrıcalık veya işte camiaya bir böyle gösteriş yapmak asla değildir. Çünkü benim 10 katım, 15 katım çok daha somut şeyler kaydeden dostlarımız vardır. Hepimizin görevi bu anlamda bu son zamanda farklıdır. Ben de kendi çapımda en azından bunları gören birkaç dostumuzun daha bilincini açabilirsem, onları sonsuz olasılıklara karşı biraz daha teslimiyet haline dönüştürebilirsem ne mutlu bana demek üzere bunları çekiyorum ve paylaşıyorum. Yoksa paylaşmak bir ihtiyaç değil, bir gösteriş asla da olmamalı. Yani iyi çekiyorsun diye, çok aracı görüntülüyorsun diye de zaten bu ruhsal anlamda bir mertebe hiçbir zaman değildir. Herkesin çekim yapması veya herkesin bir UFO görmesi veya bir uzaylıyla telepatik bağlantıya geçmesi de gerekmiyor. Böyle bir şey yok. İçsel seviyeniz tamamen sizle yaratan arasında olan, kendinizi özgür bıraktığınız derecede artan bir şeydir. Bu anlamda bu videolarımı izlerken vermek istediğim mesajı gerçekten doğru anlamanızı istiyorum. Kimsenin böyle şeyleri izlemesi, izletmesi gerekmiyor ama bilinç sınırlarınızı, kabullerinizi sonsuz sınırlara kadar genişletmek için Böyle şeyleri görmenizin etkili olacağını düşünüyorum. Bu yüzden. Şimdi izleyeceğiniz yine İzmir dolaylarındaki balkonumuzdan çektiğim bu videomu izlerken size bazı teknik açıklamaları da önceden yapmak isterim. Bu dümdüz kamerayı tutarak doğaçlama şekilde hiçbir işte bizi gel çek de şurada olacağız falan diye bir bilinçaltı mesajı almadan, telepatik mesaj almadan doğrudan yönelterek her gün yaptığım gibi böyle boş uzaya, boş gökyüzüne yavaş yavaş yaptığım bir çekimden ibarettir. Genelde böyle yapıyorum. Yani benim fıtratım diyeyim veya evrensel psikolojim, stratejim çünkü bu yoldadır. Şüpheyi tamamen kaldırıp çekme şeklinde. Bu benim yapıma en uygun davranış şeklidir. Bu yüzden de görüntülediğim bu araçların sahibi olan ırkın çok nezaket sahibi ve çok ileri bir ulvi ruhsal seviyede olduğunu düşünüyorum. Bunu algılıyorum. Çünkü bu kadar çok çekim yapan insanın, yani Amerika'da olsa, Nevada'da olsa veya New Mexico'da olsa herhalde birkaç kere gemiye alınıp bırakılmış olması lazımdı. Yani bir şekilde korkular yaşaması gerekirdi belki. Çünkü bazı yaklaşımlar, bazı irtibatlar biraz negatife hizmet eder türden biliyorsunuz. Yani hiçbir müdahale yok bana, hiçbir böyle sert bir direktif yok ki benim yapım asla direktifi kabul etmez. Bunların hepsi zaten bağlantıda olduğumuz ırklar tarafından bilinip ona göre ayarlanan düzenlemeler. Yani çok nazik, hiçbir müdahale yok. Hiç öyle kendimden geçeyim de zaman kaybı yaşayayım da öyle bir şey yok. Bazı tabii ki hafif paranormal diyeceğimiz olaylar ben de yaşıyorum ama bunların hiçbiri bana endişe veren türden değil. Bu anlamda yani gıyaplarında diyemeyeceğim çünkü her şeyin algılanabildiği bir evrendeyiz. Ki bunlar çok ileri düzey uygarlıkları olduğu için şu an hatta yaptığım her şeyi algıladıklarını da biliyorum. Buradan onlara tekrar teşekkür ediyorum. Gösterdikleri bu incelikten dolayı, gösterdikleri bu aşırı nazik, entelektüel yaklaşımdan dolayı, kendilerini göstermekten sakınmadıklarından dolayı çok teşekkür ediyorum onlara. İyi ki buna izin verdiler ki ben de size en azından bir kapı açmış oluyorum bu şekilde. Çünkü sonuçta zaman zaman dengesiz deli izlenimleri versem de, o tarz konuşmalar yapsam da aslında akıllı bir insan olduğum ve bir dengesizliğimin olmadığı da açıktır yani. Şimdi sizi daha fazla oyalamayayım dostlarım. Bu videoda dediğim gibi 5 dakikalık bir çekim söz konusu. Tabii ben bazı boş geçen veya aşırı zoomladığımda sadece yakınlaşmış bozuk görüntülü gökyüzü olan bölümleri kestim ki sizi oyalamayayım. Daha çok ilginizi çekecek olan bölümleri, yani objelerin göründüğü bölümleri korudum bu videoda.
Zevkle izleyebilirsiniz. Sizden ricam, bunu izlemek hiçbir şeydir. Yani bunu sadece kuru kuru izlemek hiçbir şeydir. Bundan çok daha iyi videolar biliyorsunuz dünya çapında zaten çekiliyor, belgeleniyor. Ben de onları izliyorum, büyük ilham alıyorum. Mühim olan bunları izlerken yani o sonsuz olasılıkların artık bu ara, bu zamanda dünyaya ne kadar çok çöktüğünü hissetmeniz, bu güzel, bu mucizevi heyecanı benimle birlikte bunları izlerken müzik eşliğinde yaşamanız ve kendinizde bu ışığı ortaya çıkarmanızdır. Bu ışığı ortaya çıkarmanız için ben bir aracıyım. Yoksa bundan çok daha net görüntüler olabilir. Zaman zaman taleplerde bulunuyorum. Zaten bu videoda aynen bu taleplerim sonucunda daha net koyuluk şeklindeki objelerin görünmesiyle sonuçlanmıştır. Bu şekilde taleplerimi kozmik dostlarımız görüyorlar. Zaten ailemizdir onlar. Zaten benim canlarımdır. Aynı zamanda ailemdir diye görüyorum olayı. İzleyelim bakalım. Bazı bölümlerini kestim attım ama çekim sırası değişmemiştir. Aradan koparttığım bölümler ve tekrara aldığım yavaş çekimler vardır. Haydi bakalım. Bütünün ve hepimizin hayrına olsun.